Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ zaferi dünya medyasında geniş yer kapladı. Fransız L'Opinion gazetesi, Karabağ'daki mağlubiyetin sadece Ermenistan'a ait olmadığını, Fransa'nın da kaybettiğini yazdı. Türkiye'nin Azerbaycan'a destek verdiğinin de vurgulandığı haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'le hem Karabağ'ı hem de Libya'yı devamlı görüştüğü de aktarıldı. Türkiye'nin diplomasi masasında ABD ve Fransa'yı saf dışı bıraktığının kesin olduğunu söyleyen gazete, Fransa'nın Türkiye'ye karşı Libya ve Suriye'de olduğu gibi Karabağ'da da başarısız olduğu değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı savaşın ilk gününden itibaren üstün olduğunun da vurgulandığı haberde, Rus askeri teçhizatlarının Türk teknolojiler karşısında sınırlı kaldığı da kaydedildi. Haberde Azerbaycan'ın yaklaşık 7 haftada Dağlık Karabağ'ın güneyinde 3000 kilometre kare alanı işgalden kurtardığının altı çizildi.